Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün böyle bayağı bir dev kargom var. Ee, bugün inşallah kargolamasını yapacağım. Böyle hepsini tek tek e, sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Genelde çoğunlukla böyle dua çiçekleri olarak e, satışını gerçekleştirdim. Böyle arkadaşlar bu Cennet Hanım'a gidecek inşallah. Bu da böyle zebra bir e, yapraklı bir çiçek. Salon çiçeği bu arkadaşlar. Bundan elimde bir tane vardı. Bunu da Cennet Hanım istedi. Satışını gerçekleştirdim. Böyle bir tane arkadaşlar episcia istedi. Bu türü çok hoşuna gitti arkadaşlar. Böyle ucunda da çok güzel bir tane bebeği var. Burada da arkadaşlar dua çiçeği var. Böyle bu da fide olarak e, satışını gerçekleştirdim. Bir de arkadaşlar böyle bu da bayağı çok güzel büyük. Bu da fide olarak arkadaşlar çok uygun fiyatlarla veriyorum. İsteyen arkadaşlar da olursa bana dönüş yapabilirler. Böyle arkadaşlar çok uygun fiyatlı bu şekilde hem e, toprağı çok yeni. Kendim toprağını değiştirdim. E, bunların toprakları arkadaşlar e, kendim ektim fide olarak. Toprakları yeni. Yani alan arkadaşların da toprak değişimi yapmasına gerek kalmıyor. Böyle arkadaşlar mesela bunun fiyatı kırk T L. Normalde biliyorsunuz arkadaşlar dua çiçekleri çok pahalı. Böyle e, Cennet Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün arkadaşlar. Çok güzel türler aldı kendisi. Hepsi birbirinden çok güzel. Buradan da kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Meltem Hanım'ın siparişi var. İki tane episcia istedi. Çok güzel şöyle bir e, kocaman bir şöyle bebeği var. İsterse bunu da ayırabilir. Ayrı ekim yapabilir çoğaltmak için. Böyle arkadaşlar üç tane de kohlera türü istedi kendisi. Hepsinde çiçekleri ayrı ayrı çok güzel. Kohleralar çok güzel çiçekler açıyor arkadaşlar. Böyle isteyen arkadaşlar da olursa elimde çok çeşit mevcut. Ee, Episkia'da arkadaşlar gelecek sipariş verdim. İsteyen arkadaşlar olursa beş altı çeşit elimde e, episkiyem olacak inşallah.
Böyle arkadaşlar, Cennet Hanım da, pardon, <laughs> e, Meltem Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum kendisine. Böyle arkadaşlar, burada da e, Necda Hanım'ın böyle sadece bir tane episkiye istedi. Bu benim anacımın e, böyle yavrusu. Bundan böyle bir tane istedi. Bu gerçekten çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Yani bu e, bahara kadar zaten anaç olacak inşallah. Yani harika. Hem yaprak dokusuyla hem çiçekleriyle gerçekten çok güzel kol atarak büyüyen böyle sarkan bir tür. Bunu da arkadaşlar ben daldan ürettim. Şöyle bakar mısınız? Şu dalın ucundan bebek vererek böyle çok güzel e, forma geldi. Böyle arkadaşlar, Necda Hanım da bunu istedi. Kendisine de buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı büyütsün inşallah. Burada da arkadaşlar e, Gülşen Hanım'ın siparişleri var. Böyle arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bir tane böyle sardunya istemişti kendisi. Ben kendisine iki tane koydum. Ekimini de yaptım. Toprağı yeni. E, bu çiçeklerin de toprakları yeni. Ekimlerini yaptım arkadaşlar. Dua çiçeklerinin birçok çeşitinden bu şekilde fide olarak satışını yapıyorum. Çok uygun fiyatlı arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Bu da böyle e, açık pembe. Bu da böyle arkadaşlar. E, böyle yavru ağzı renginde bir çiçeği var. İki çeşit, ikisini de bir araya ektim. İkisi de köklü zaten. Şöyle şunun çiçeğini alacağım. Sadece size rengini göstermek için bekletmiştim. Böyle arkadaşlar, burada da Tayland millisi var. Fide olarak kendisi istedi. Bunu saksıya alabilir tabii ki. Burada dua çiçeği var arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar kırk T L'den satışını yapıyorum. Böyle hepsi köklü. Yani e, sadece dal değil, tamamen köklü bir şekilde ekimini yapıyorum. Yani güzel bir toprakta ekimini yapıyorum arkadaşlar. Böyle bir tane daha dua çiçeği istedi. Burada da arkadaşlar böyle e, kalonşa var. Sarı çiçek açandan. Burada da arkadaşlar böyle dua çiçeği. Bu da kocaman, bayağı bir büyük. Bu da dua çiçeği arkadaşlar. Dediğim gibi bu fideler kırk T L.
Şu da çok güzel arkadaşlar. Şu anda ismini unuttum. Böyle Gülşen Hanım'ın da siparişleri. Bunlar da harika. Gerçekten çok güzel türler. Buradan da Gülşen Hanım'a sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Böyle arkadaşlar. Burada da Sevim Hanım'ın siparişleri var. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar dua çiçekleri çeşitleri, böyle bir tane fide. Bir de böyle bir, bir tür arkadaşlar. Bunun da ismini unuttum. Şöyle bebekleri var arkadaşlar. İki tane. Çok güzel bir tür bu da. Bu da böyle arkadaşlar dua çiçeği. Bu biraz daha büyük olduğu için bunun fiyatı farklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu da bu şekilde arkadaşlar yetmiş T L fiyatı. Normalde arkadaşlar bunların fiyatı dışarıda yüz elli T L'den aşağıya satmıyorlar. Normal çiçekçilerde. Tabii ki seralarda yüz lira civarlarında satış oluyor ama ben daha uygun fiyatlı veriyorum. yetmiş T L'den bu şekilde satışını yapıyorum arkadaşlar. Şöyle tekli fide olanların fiyatları farklı. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar elli T L. Bu da çok güzel bir tür dua çiçeği. Bu da arkadaşlar kırk T L. Dua çiçeği, bu da çok güzel. Bir de arkadaşlar hem de toprağını da değiştirmiş oluyorum. Çok uygun fiyatlı geliyor aslında. Gerçekten kaçırılmayacak çiçek türleri. Yani arkadaşlar da kaçırmak istemedi tabii ki. Böyle bu da dua çiçeği arkadaşlar. Yani birçok e, çeşidi var elimde. Almak isteyenler olursa bana Zeynep'in Güzel Çiçekleri Instagram hesabından ulaşabilirler. Buradan da Sevim Hanım'a sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün arkadaşlar. Böyle şurada da ayırdıklarım var. Onlar da kardeşimin hanımı Türkan aldı. Dua çiçeği dört çeşit. Buradan da kendisine sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. İnşallah onları da en yakın zamanda teslim edeceğim.
Böyle arkadaşlar. Bugünlük videom da böyle olsun. Ee, bugün pazartesi olduğu için böyle arkadaşlara kargolamayı hazırlayıp inşallah sağlıklı bir şekilde göndereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.